iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu öncesinde çalışmalarını U on dört, on altı, on sekiz ve büyükler kategorisinde sürdürüyor. Kulüp Başkanı Selahattin Alper ve sporcular yeni sezon öncesinde çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Sevgili izleyenler, bugün beş bin Evler Sporcu Fabrikası'ndayız. iki bin on yılında kurulan Sağlık Spor Kulübü Başkanı Selahattin Hocam'la birlikteyiz. Karabük'te e, basketbolda önemli bir spor kulübüsünüz. Öncelikle e, yaş kategorilerinizden bahsetmek gerekirse neler söyleyeceksiniz?
Sizin de dediğiniz gibi e, yaş kategorilerimiz U on dört, U on altı, U on sekiz ve e, bölgesel ligin altyapısı olan Büyükler Ligi'nde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz bu sezon için. Pandemiden sonra toparlanmamız çok kolay olmadı ama e, elli tane falan kayıtlı sporcumuz var. E, çalışmalarımızı bu şekilde devam ediyoruz. Haftanın e, üç dört günü gençlik sporumuza tahsis ettiği salonları kullanarak idmanlarımıza, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii ki e, Murat Bey, bu işler pandemiden sonra hayatımız çok değişti. Normal hayatımız olduğu gibi spor hayatı da çok değişti. Dolayısıyla ligin oluşması için dört tane kulübün olması gerekiyor. Her ilde bu böyle. İl temsilcisiyle yaptığımız toplantıda dört tane takımın oluştuğunu ve ligin oluşacağını söyledi tarafımıza. Büyüklere kadar olan taraf zaten bizim altyapımız. iki bin on yılından beri çalışmalarımızın ürününden gelen, yukarı gelen çocuklarımız oynuyor zaten Gençler Büyükler Ligi'nde. Dolayısıyla Karabük'ün gençliğine hizmet etmek için gelen çocukları geri çevirmeyip onların içinden yeteneklerini ve çalışkan olanlarını seçip, ayrıca dersleri iyi olanlarını seçip takımımıza, kulübümüze adapte ediyoruz.
Adım Emre, soyadım Tinak. Hani eski, şu ana kadar LeBron James'e örnek alıyordum. E, bu ara bir e, Stephen Curry'e şey e, takip etmeye başlamıştım. Sonra işte orta mesafe şutları iyi olduğu için Chris Paul mesela geldi aklıma.
Ben Yağız Malkoç, dört yıldır kulübün bünyesinde bulunuyorum. Vallahi şu ana kadar küçükler, yıldızlar, yarı finaller, çeyrek final hepsine gittik. Bu sene de Büyükler Ligi'nde inşallah da bölgesel ligde oynayacağız.
Ben Kaan Malkoç. Aynı şekilde dört yıldır bu kulüpteyim. Pandemide yine kendi çapımda biraz oynadık arkadaşlarımla. Tabii öncesinde daha çok antrenman yapıyorduk ama aynı şekilde dersleri de e, bırakmayarak azimle çalışıp eski başarımızı devam ettireceğiz.